Selamun Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Hak Dini Kur'an Dili Elifbe kitabının 17. dersine hoş geldiniz. Bugün harekesiz vav ve elif üzerinde duracağız. Dersimize başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı istirham ediyorum. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Harekesiz vav ve elif. Harekesiz vav elif okunmaz. Yani vav ve elif okunmaz. Kendisinden önceki ötreli harfi uzun u, ince harflerde ü, kalın harflerde u sesiyle uzatır. Kelimenin sonunda bulunur. Örnekten daha iyi anlaşılacaktır. Kanu, kef harfini çeken elif var. Nun harfini çeken vav ve elif var. Bakın burada bu elifin hiçbir etkisi yok. Sadece bu vav'ı tabi olarak ü diye çekiyor. Kanu, galü. Bu elif olmasa da bu vav ne yapıyordu? Lü'yü çekiyordu. Bu elif buraya fazladan gelmiş. Demek ki vav ve elif ü diye çekiyorlar burada. Galü, galü, gulü. Kaf kalın u diye çekiyoruz. Lam ince ü diye çekiyoruz. Gulü. Bakın elif okunmadı. Künü, künü, tübü, tübü, tübü. Genelde kelimenin sonuna geliyor. Gördüğümüz gibi kelimenin sonunda geliyor. Ül, gu, ül, gu, ted'u, ted'u, ted'u. Aynı u diye çekiyor. Eclidü, eclidü, eclidü. Dü'yü çektik. İttegu, ittegu, ittegu. Etdü, etdü, etdü. Burada dalın ötüresi var. Dü. Vav fazladan gelmiş buraya. Ne diyor? Dalı ü diye çek diyor. Etdü. Ama elif fazladan gelmiş. Yani okurken bize aldatmasın. Eş, gu, eş, gu, eş, gu. Ez, kü, ez, kü, ez, kü. Tuazzibu, tuazzibu, tuazzibu.
Tüsebbihu, tüsebbihu, tüsebbihu. Tükezzibu, tükezzibu, tükezzibu. Genelde kelimenin sonunda geliyor ve ü diye çekiyor. Tuallimu, tuallimu, tuallimu. Taktülü, taktülü, taktülü. Teşrabu, teş, düzeltiyorum. Teşteru, teşteru, ru, u diye çekiyor. Teşteru. Tüşrikü, ü diye çekiyor. Kef harfi ince harf olduğu için ü. Kalın harflerde u diye çekiyoruz. İnce harflerde ü diye çekiyoruz. Tüşrikü, tüşrikü. Tüfsidü, tüfsidü, dü. Radu, radu, radu. Alimü, alimü, alimü. Zehebü, zehebü, zehebü. Zalemü. Bakın burada mim ötre mü. Bu vav ne diyor? Harekesi olmayan vav. Ü diye çek diyor. Bu elif buraya fazladan gelmiş. Bunu vurgulamak için, göstermek için bu örnekler var. Bize aldatmasın. Zalemü, zalemü, i'melü, i'melü, cealü, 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 keferu, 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 u. Ra kalın olduğu için u diye çekiyoruz. Keferu, ketebü. İki nokta olunca T oluyordu. Altına bir nokta olunca B oluyordu. Ketebu, ketebu. Nesaru, nesaru, nesa, bak nesa sat kalın. Nesaru, u da kalın. Nesaru. Üzerinde bir nokta olunca D nun oluyor. Bazen de zel oluyor. Sol tarafı birleşiyor ise sol tarafı nundur. Sol tarafı birleşmiyor ise o zeldir. Çünkü ra, z, elif gibi harfler sol tarafı birleşmiyorlar. Burada birleşmiş nundur. Nesaru. Fealü, fealü, fealü. Evet. Arkadaşlar başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Cümlemize zihin açıklığı versin İnşallah.